Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sims 4'ün sizlerle birlikte birinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Sims 4 oynuyoruz. Sims 4'te sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Bugünkü olayımız normal bir aile kuracağız ve normal bir aile kurduğumuzda, biraz sesini kısacağım oyunun. Normal bir aile kuracağız. Kürt ailesi olacak. Bu aile her zaman işte bir sürü çocuğu olacak. Evlendireceğiz, atacağız evden falan filan. Böyle yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk erkeği oluşturalım bence. Hemen yüzünden başlıyoruz. Yüz tonlarından açık böyle biri olsun. Saç. Bir dakika, biz bu montu çıkartmamız lazım. Giyme. Bu kafa ne bu? Ne giyiyorsun sen? Heh. Saçına bir bakalım ilk de. Saçına bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu Kürt hali saçı ne olabilir? Böyle olsun. Biz şey böyle. Saçı falan hep böyle olsun. Ağız şekli. Şu. Bıyıklar falan, sakallar çok kötü olmuş. Sakal ya.
Sarı, yeşil.
Baru.
Bir tane daha diyebiliyoruz. Ne diyelim? Pembişko.
Mercil Calora.
Ben yeşil çıkartacağım. Mor diyeceğim, daha güzel. Tamam.
Arvin.
Ahmet Patatesoğlu.
Conqueroo.
Yes. Nasıl yürüsün? Fıçı, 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 fıçı.
Itagum Schlo.
Malfoy Bifose. Zakini Mixa.
Tamam, bence bu karakterimiz güzel. Bu ne be? Niye güzel deyip kötü bir şey çıkarttın oyun? Boş ver, kalsın öyle.
Ooh.
<clears throat> Ya normal bir sim işte ama. Kedi falan
Deroy Jobe, Mr. Glorb.
kız olsun. Evlenecekler. Evlendirmeye uğraşmayalım. Eş. Bunu da. Aynen. Tamam. Böyle bir züppe.
Dag. Mm-hmm.
Kadın yürüyüş. Ah.
Sarpava Chorg. Ruby. Ulag.
Febene Bapsani.
Erkek.
Alupaz? My Alupaz.
Erkek mi konuştum?
Algarez Vinkira.
Toddler da yapılabilir aslında. Tamamdır. Şimdi cildini ben siyah <laughs> cilt sevmiyorum oyunda. Cilt. Cilt. Ha şurada yüz. Oha, natural ne? Bu ne? Bu ne abi, böyle şey mi olur? Bok gibi renkler var. Hiç güzel değil. Makyaj falan filan var bunda. Saç böyle saç mı olur? Oha! Oha, çok iyi. Tamam. <laughs> Çok kaptırmayalım kendimizi. Ben şimdi 15 saat kız saçı arayacağım. Çünkü kendimi biliyorum. Ha, en üstten başlamamışız. Dur, en üstten başlayalım. Yüklenirse.
Hmm.
Aa. Çok kötü. <laughs> Aha. Bu da güzelmiş ama kıvırcık.
Güzel saçı, uzun saçlı bir şey istiyorum ben. Bu ne abi? Bu güzel. Mük. Şu far... Yok tamam. Aynen. Tutucu, romantik, kendine güvenen kasvet. Tamam. Bence böyle iyi. İsmini yazmadık. İsmi ne olsun? Bir Kürt ismi. Hatice <laughs> bilmiyorum. Hatice olsun, boşver. Hatice ismi ne olacak bunun? Bunun neydi ki onun olsun? Patatesoğlu. <laughs>
Hmm.
Patatesoğlu. Tamamdır. Bunları yaptık. Yürüyüşünü de yaptık. Yaptık. Yaptık.
Haha.
E işte bu da böyle biri. Tamam. Bekleyin yüklensin. Evet yüklendi. Rastgele portre. <laughs> Patates oğulları.
Hemen yüklensin. Yüklendi. Hemen gelin tamam. 19.500 paramız kaldı. Artık burası bizim kendimizin ya başkalarının işte yeri. Bunlarla birlikte oynayacağız işte. Hadi açılsın, biz de oynayalım. Şarkı da çok değişik. Şimdi bugün sizlerle <laughs> ev yapacağız. Ama bu bölüm burada bitsin. Karakterlerimizi yaptık. Çok da güzellerdi. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere. İkinci bölümde de evimizi yapacağız. Bye bye.